Merhaba çocuklar. Hikayemizin adı Sabiha Gökçen. Hikayemizi yazan Suat Turgut. Hikayemizi çizen Serhat Filiz. Haydi gelin birlikte okumaya başlayalım. Benim adım Sabiha. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? bin dokuz yüz on üç yılında Bursa'da bir çiftlikte dünyaya geldim. Ailem ben daha çok küçükken aramızdan ayrıldı. Bu yüzden bana abim baktı. Ben on iki yaşındayken bir gün Atatürk evimizin yanındaki Hünkâr Köşkü'ne ziyarete geldi. Onun yanına gittim ve okumak istediğimi söyledim. Bu isteğim Atatürk'ün çok hoşuna gitti ve beni evlat edindi. Önce Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'ni bitirdim. Sonra da Atatürk'ün isteğiyle Fransızca öğrenmek için Fransa'ya gittim. Fransa'dan döndükten sonra Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş yılında kurduğu Türk Kuşu isimli uçuş okulunun açılış törenine gittim. Buradaki planör gösterisi beni çok etkilemişti. O anda manevi babam Atatürk'ün de desteğiyle pilot olmaya karar verdim. Bunun üzerine Kırım'daki Koktebel Yüksekokulu'nda planörcülük eğitimi aldım. Bu benim temel eğitimim oldu. Artık motorlu uçak eğitimi almaya hazırdım. Kırım'dan geldikten sonra Eskişehir Havacılık Okulu'nda özel eğitim aldım. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz otuz altıda ilk defa motorlu bir uçak ile uçtum. Bu uçuş çok zevkliydi. Bu başarımdan sonra manevi babam Atatürk beni karşısına aldı ve şöyle dedi. Beni çok mutlu ettin. Belki de dünyanın ilk askeri kadın pilotu olacaksın. Bir Türk kızının dünyadaki ilk askeri kadın pilot olması ne gurur verici bir olay. Şimdi hemen harekete geçip seni Eskişehir'deki Teyyare Mektebi'ne göndereceğim. Orada özel bir eğitim göreceksin.
Eskişehir'deki bu uçuş okulunda on bir ay boyunca özel eğitim aldım. Eğitimim bitince birinci Hava Alayı'nda görev yaptım. Trakya ve Ege tatbikatlarına katıldım. Ordu'daki ilk kadın pilot bendim. Gösterdiğim üstün başarılardan sonra Türk Hava Kurumu bana Kıvanç Madalyası ve askeri uçuş diploması verdi. bin dokuz yüz otuz yedide Fransızlar Hatay şehrimizi Suriye'ye vermek istediler. Atatürk'ün yönergesiyle resmi giysimi giyip Fransızlara vatan toprağı için neler yapabileceğimizi gösterdim. Bir yıl sonra tek başıma Balkan turu yaptım. Bu turla tarihe geçtim. İstanbul'dan havalandıktan sonra önce Atina'ya, ardından Sofya ve Belgrad'a uçtum. bin dokuz yüz otuz dokuzda ordudan ayrıldım. Türk Kuşu Uçuş Okulu'nda baş öğretmen oldum. bin dokuz yüz elli beş yılına kadar bu görevi sürdürdüm. Bu arada yirmi iki değişik savaş uçağı ve akrobatik uçak kullandım. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Amerika'daki Hava Kurmay Koleji'nin Kartallar toplantısına onur konuğu olarak davet edildim. Bu toplantıda beni dünya havacılık tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri olarak duyurdular ve tabii bir de ödül aldım. Tüm dünyaya Türk kadınının neler başarabileceğini gösterdim. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu ben oldum. İstikbal göklerdedir diyen Ulu Önder Atatürk'ün gösterdiği yolda yürümekten mutluluk duydum. Ben Sabiha Gökçen. İşte benim hikayem böyle. Şimdi senden iki tane isteğim var. Birincisi, benim hikayemi ve başarılarımı başka arkadaşlarına da anlatır mısın lütfen? Böylece onlar da hem beni tanımış olurlar hem de daha büyük işler yapmak için kendilerine güvenirler. İkinci isteğime gelince de sen de hayallerini ve gelecekte yapmak istediklerini bir kağıda yazar mısın?